Evet, İlk Türkler kitabımda İslam öncesi dönemde Türklerin ana gövdesini, daha doğrusu bugünkü Türk milletini ya da Türk halklarını oluşturan, geniş anlamıyla Türk dünyası dediğimiz insan topluluklarının ana gövdesini anlatmaya çalıştım. Bu nedir? Ana boy gruplarını tarihin en erken devirlerinden itibaren yazılı kaynaklara sirayet eden, yazılı kaynaklarda yer alan bilgileri adım adım takip ederek ana bir gövde oluşturmaya çalıştım. Buna belki bir ağaç şeklinde de verebiliriz. Koca, koca bir ağaç şeklinde de bir anlam verilebilir ama e, esasında o ağacın ana gövdesi şeklinde değerlendirmek daha doğru olur. Çünkü Türk tarihinde önemli bir özellik vardır. Bu nedir? Bu bir yanda hanedanların akması, diğer tarafta boyların tarihin derinliklerinden günümüze kadar devam etmesidir. Bu Türk kökenli halklara ya da Türk tarihine ait bir özelliktir. Başka milletlerin tarihinde görülmez. Amacım burada sadece hanedanlar üzerinden değil, Türk tarihini boylar üzerinden de giderek anlatmak, Türk tarihinin temelini aslında sağlam bilgilerle açığa çıkarmaktır. Bunu ortaya koymaya çalıştım ve bu konuda bir plan, bir kurgu oluşturdum. Kurgu meydana getirdim esasında. Bundan başka Türklerin ana akım yolu diye başka bir e, teorik konuda gündeme getirerek doğudan batıya, batıdan doğuya Türklerin e, aktığı ana akım mecralarında özellikle ırmak boylarını, dağların arasındaki vadileri tanıtmaya çalıştım. Böylece ortaya bir boylar kompozisyonu çıktı. Ama boylar kompozisyonundan ziyade e, sosyal hayat bakımından da geçmişten günümüze kadar ve nasıl yaşarlardı sorusunun cevabını aramak üzere bir tarihi belgeler ışığında ve arkeolojik materyallerden de faydalandığımız kadarıyla bir Türk tarihinin temelini, esasını oluşturan insan gruplarının hayatını anlamak üzere çıkan bir yolculuğun sonucudur İlk Türkler kitabı. Bu şekilde bakarsak Hunlar zamanındaki boy grupları, mesela Dinlinler ana boy grubu, daha sonra Kanlılar ana boy grubu, devamında Dinlin, devamında Tölesler ama biraz sonrasında Oğuzlar gibi, Kıpçaklar gibi bugün de Türk dünyasını neredeyse kuzey ve güney kuşakları olmak üzere meydana getiren, oluşturan bu Türk kökenli küçüklüğü, büyüklüğü boy gruplarının meydana getirdikleri tarihin temelini aslında esasını, özünü ortaya koyma gayretine giriştik. Bu anlamda bakarsak Kafkaslardan Mançurya'ya kadar olan geniş sahadaki Türk kökenli halkların özellikle bunların izlerini takip etmek, e, arkeolojik materyalleri, tarım yapan Türk boylarını ama bunun dışında ırmak boylarında hangi tür hayvanları otlattıklarını, beslediklerini ve sosyal hayatlarını nasıl oluşturduklarını açıklamaya gayret etti ki bu da ayrı bir özelliktir. Bu da aynı şekilde İlk Türkler kitabının başarısıdır diyebilirim. Dolayısıyla burada Çin kaynaklarında, Batı kaynaklarında veya İslam kaynaklarında Türkçe yazılı kitabelerde, yazıtlarda vesaire diğer eserlerde ortaya konan boy kompozisyonunun bir şekilde aydınlatılmasına gayret edilmiştir. Ama özü şudur: Türk boylarını oluşturan ana gövdeyi anlamak ve Türk boylarının, Türk kökenli toplulukların doğudan batıya ana akım yollarını tespit etmek İlk Türkler kitabının esas amacı olmuştur.